Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Para Yağmuru, 12 ay, 10'a katla ve Milyonerler Kulübü'nden almış olduğum kazı kazan kartlarını kazıyacağız. Yorumlarda arkadaşlarımızın isteklerine göre almaya çalıştım. Şans bizimle olsun diyelim. İlk önce Mekan Agamuradov'la başlamak istiyorum. Bizden 10'a katla talep etmiş. Kendisine atfen yapacağız bunu. Kamera açımı ayarlamak istiyorum. Şans bizimle olsun. Evet. Arayacağımız numaraları ilk önce açalım. 35, 6, 37 ve 11. 29, 21, 14, 4, 35. Evet, 35'imiz var. 41, 16, 48, 44 ve 31. 35'imizi kazıyalım. Evet. Bu kartımızdan 20 TL kazandık. Teşekkürler. Bir diğer kullanıcımız, çok özür diliyorum. Bir diğer bizden yorumda bulunan Yaren Berk adına bir adet Milyonerler Kulübü'nden kazımak istiyorum. Bu yayın esnasında verilen heyecandan dolayı bazı sözlerim karışabilir. Lütfen kusuruma bakmayın. Hepinizden özür diliyorum. Yaren Hanım şansı bizimle olsun. Arayacağımız numaralar 13, 7, 50 ve 37. 46 yok. O yıldızımız geldi. Yaren Hanım, teşekkürler. Yıldız dediğimiz zaman 100 TL olduğunu biliyoruz. Devamı da olsun. 32, 29, 39, 41, 19, 10, 31, 47, 33, 5, 18, 49 ve 35. Yıldızımız 100 TL. Yaren Hanım teşekkürler. Şans sizinle, bizimle olsun.
Bir diğer yorumda abonemiz Aynur Aslan 12 ay istemiş. Bugün çok güzel bir video izledim arkadaşlar. Bir bayide kazı kazan yapılıyor ve bayiye alan kişi bayiden rica ediyor bunu. Bayi kazıyor ve 2 milyon gibi bir rakam kazanıyor. Tabii buradaki yaşanan heyecanı görmek güzel. Herkesin ihtiyacı var, açık ve net söylemek gerekirse. Herkes bazı şeyleri yaparken büyük hayallerle yapıyor. Umarım bize de güler şans. Biz de bazı hayallerimiz var. Bunları abonelerimizle de paylaşmak istedik. Biliyorsunuz zaten. Şans bizimle olsun. Ne diyelim? 12 ayda devam edelim. Şubat ayıyla başlayalım. Pasta yıldız, uçak atnalı, elmas taç, tatil yonca, balon cüzdan, tren şapka, 12 ay bavul, yüzük ev, para kolye, kasa nar, altın kedi, yat ve araba. Aynur Hanım teşekkürler. Yorumda bulunan Özge Yübrük hanımefendi de bizden Milyonerler Kulübü'nden istemiş. Onun adına da kazıyorum. Şans bizimle olsun Özge Hanım. Arayacağımız numaralar 50, 45, 25 ve 32. 2, 26, 22, 5, 16, 9, 1, 49, 23, 41, 39, 08, 28, 42 ve 38. Bu kartımız boş arkadaşlar. Teşekkürler Özge Hanım. Para yağmuruyla devam edelim istedim. Evet, arayacağımız sembolleri açalım. Kart, kolye, ev, cüzdan ve çuval.
Yıldız, cüzdan, cüzdanımız var. Buradan 20 TL kazandık. Altın, hazine, atnalı, balon, uçak, atnalı, araba, zar, çuval, çuvalımız da var. 20 TL de buradan kazandık. Yüzük, pasta, anahtar, zar, yonca, nar, tren, kasa, kolye. Kolyemiz de var. Evet arkadaşlar, bu kartımızdan cüzdan, çuval ve kolyeden 50 TL kazandık. Ona katlayla devam edelim. Arayacağımız numaralar 49, 45, 41 ve 16. 26, 37, 19, 43, 7, 8, 13, 48, 23 ve 17. Bu kartımız boş arkadaşlar. Para yağmuruyla devam edelim. Nar, çuval, balon, anahtar ve hazine. Tavşan, kart, bavul, pasta, tren, ev, yat, altın, elmas, yıldız, kasa, zar, kolye, taç, araba, yüzük, Kart, atnalı, cüzdan ve yüzük. Evet arkadaşlar, bu kartımız boş çıkmıştır. 12 ayla devam edelim. Toplamda bugün 210 liralık bir kazı kazan kartı aldık. Gün sonu bakalım ne kadar bir karımız olacak. Kedi kedi. Evet. Tatil nar. Para para. Bu da güzel. Açalım isterseniz. 40 TL. 40 TL. 80 TL'miz oldu. Yonca yonca. Çok iyi. Çok güzel. Yat yat. Çok iyi. Kolye şapka. Saat yüzük. Altın pasta. Uçak uçak. O da 40 TL. 12 balon. Yıldız bavul. Kasa tren. Arkadaşlar 40 TL'miz burada var. 40 TL'miz burada var. Yonca'da var. Burada var ve burada. 80, 160, 160, 200, 200 liramız var burada gördüğüm kadarıyla. Bu kartımızdan 200 TL kazandık. Ona katlayla devam edelim. Arayacağımız numaralar 41, 06, 35 ve 16. 31, 37, 12, 28, 17, 46, 14, 45, 24 ve 18. Bu kartımız boş arkadaşlar. Ona katlayla son kart elimde. Arayacağımız numaralardan ilki 06, 12, 25 ve 31.
23, 3, 42, 41, 27, 18, 16, 32, 26 ve 46. Arkadaşlar bu kartımız boş. Para yağmurundan son kart elimde. Bu gecenin de son kartı. Arayacağımız semboller çuval, bavul, hazine, kasa ve kolye. Güzel bir kart olsun. Bizim olsun diyelim. Nar, taç, kolye, kolyemiz var, 10 TL'miz var. Bavul, o da var. Yüzük, zar, uçak, tavşan, ev, bavul, bir 10 TL'miz daha var. Kolye, kolyemiz de var. Yat, hazine, hazinemiz de var. Kolyemiz, o da var. Kasa, kasamız da var. Bavul, burada da var. Hazine, burada da var. Zar, yok. Balon, yok. Ve elmas. Evet arkadaşlar, son kartımız da üzmedi bizi. Toplamda kazancımız 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100 TL. Bazen böyle geçtiğimiz videolarda konuşmuştuk hatırlarsanız, ikramiye verilmiyor gibi. Ama şans ne zaman nasıl döneceğini kimse bilemez. Açıkçası bazı şeyler bir anda olur, bir anda olmayı verir. Ama her şeyin ötesinde şunu unutmamamız gerekiyor. Bizlerin sağlığı yerinde olsun. Bu tür etkinlikler sadece hobi ve zevk amaçlı açıkçası. Şans her zaman bizde olsun. Bugün kazancımız, bugün harcadığımız tutar 210 liralık bir kazı kazandı. Görmüş olduğunuz gibi buradan bir 200 TL'miz geldi. Buradan 100 TL'miz geldi. Şöyle göstereyim. Evet.
Ona katladan sadece 20 TL'miz geldi. 320. Bu kartımızdan 100 TL kazandık. 420. Ve bu kartımızdan da toplamda 20, 40, 50, 470 TL gibi bir kazancımız oldu bugün. Toplamda karımız 360 TL. Beni izlediğiniz için, bazı telaffuzları yanlış yapıyorsam lütfen kusura bakmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda bulunmanız benim hoşuma gidiyor. Lütfen bulunun. Olumlu olumsuz hiç fark etmez. Abone sayımızın da arttığını görüyorum. Bu da çok mutlu ve çok güzel bir duygu açıkçası. Sizlere teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız, izlediğiniz için teşekkürler. Şans bizlerle olsun, sizlerle olsun. İyi akşamlar, iyi geceler.